Evet sevgili dostlar.
Burada ıhlamur baskı geleneği vardı Bahattin Hocam.
Şuna
Evet, kalıplar bu şekilde ıhlamur ağacından yapılıyor. Kök boya batırılıyor.
Şurada.
Zalimler, niye bu ağacı kesiyorsunuz?
Kurumuşlardan yapıyoruz.
Kurumuşlardan.
Ölenlerinizi yakar mısınız? Kalk dökersiniz.
Oo. Evet.
Evet, bu işe kalıbımı basarım.
Basarım.
Deyimi de buradan dilimize geliyor.
Sen de burada yapılan işe kalıbını basar mısın Bahattin abi?
Hangi?
Burada yapılan işlere kalıbını basar mısın?
Güzelliğine basarım.
Güzel.
İnandığıma şey yaparım. Yani tanıklık oluyor bu kalıbını basmak, tanıklık yaparım demektir.
Değil mi Çıkıyor.
Ben bu işe şahidim, tanığım. Burada karagöz perdemiz var hocam. Tarkan Bey yardımcı olsun.
Şurada bir tane daha fotoğraf alalım.